Herkese merhaba. Bugün de Hatay'dayım. Çok üst üste seyahatler oldu. Dün akşam Ayvalık'tan döndük, zeytin hasadından. Bugün de Ayvalık'tayız. Narenciye hasadına <laughs> katılacağım. Burada olma nedenim sevgili Calling Mac'in daveti. Macro Center'la beraber çok güzel bir etkinlik düzenlemişler. Ee, çok tatlı bir ekibiz. Dolu dolu bir program var. Uçaktan indiğimiz gibi şu an e, Teo Farm'a geldik. Burası böyle yüzlerce binlerce dönüm bir arazi. Ee, burada çeşitli atölyeler olacak. Onlara katılacağız. Ee, güzel güzel yemekler yiyeceğiz. Bizi ilk zaten biberli ekmekler karşıladı. Enfes. Benim Hatay'a ilk gelişim. Bugün biraz e, bu çiftlikte olacağız. Yarınsa biraz daha e, şehri gezeceğiz. Şehirdeki lezzetleri tadacağız. Museum Otel'de kalacağız. Orayı da çok merak ediyorum. Ama bugün bakalım burada neler yapacağız. Elimden geldiğince fırsat buldukça güzel anları sizin için video çekeceğim.
In a rare form of deception, I was taken by myself, immersed in self-absorbed pity, a short-lived campaign.
Şimdi tepemizde mandalinalar, limonlar, e, portakallar.
İstediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz.
Hasat fena değil. Her şey enfes kokuyor. Dalından hepsini topluyoruz. Ee, akşam da bunları keseceğiz. Kokteylde <laughs> kullanacakmışız. Ee, bilmiyorum eve götürecek miyiz? Can için biraz portakal toplayasım var. Bu kadar güzelini, doğalını, mis kokulusunu bulmuşken. Şu an traktörlere bindik. Gün batımını izlemeye gidiyoruz. Çok komiyiz. Üç traktör gidiyoruz.
Hello. Arkada da.
Arkada Liancım, herkes. Herkes el sallasın.
All I wanna do is dance. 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 All I wanna do is dance.
Kınası.
Sanki ben on e, kuru domatesli.
Hı hı. Evet.
Ovada bir hindik var, gözündeyse kanatlanır, kaçar bakışlar, dayanır zihin toz bulutu.
Herkese günaydın. Dün gece on birde, e, otele giriş yaptık. İnanılmaz yorulmuşuz. Çok güzel bir gün geçirmiştik ama, e, şimdi ancak işte bir kahveye gidiyorum. Yiyeceğe hiç yerim yok. E, akşamüstü olması için, e, biraz duracağım şimdi. E, zaten çok söylemişlerdi. Burada deli gibi yemek yiyeceksiniz diye. Her şey o kadar lezzetli olduğu için tabii ki hepsini tatmak istiyoruz ve, e, tabakta yemek bırakmıyoruz. Tatmak da yok. Hepsini yemek <laughs> var. Ee, bugün de böyle şimdi biraz otelde gezeceğiz. Çünkü bu otel, e, Museum Otel'de kalıyoruz. Yani dinlemek istiyorum zaten hikayesini. Aşağıda binlerce yıllık bir tarih yatıyor. Müze bağlantılı galiba otel zaten. Daha henüz keşfetmedim dediğim gibi. Ee, önce oteli bir gezeceğiz. Sonra, e, şehir turuna başlayacağız. Ee, ve yemeğe devam edeceğiz. Tabii ki.
Do you propose how we move forward? I'm kinda scared, will you please hold me? I think I'm falling in a way I never have. I believe it's more about.
İlk hedefimiz Humuscu İbrahim. Humuscu İbrahim'den sonra dönerci Tacettin'e gideceğiz. Dönerler bizi hazır bekliyor olacak. Yarısı soğanlı, yarısı soğansız olmak üzere dönerlerimiz hazır. Midelerinizde parça parça küçük yerler hazırlayın. Çünkü humusu, döneri, künefesi olmak üzere bu tür böyle devam etmekte.
Yerden çekmen lazım.
otuz dört sene oldu buradayım. Tahin kendi imalatımız. Bakla dediğimiz favaya benziyor. Kabuklu bakladan yapılıyor. Ee, humus da nohut ezmesi. Esas Türkçesi. Şeyden, Çorum'dan getiririz nohutu. En güzel nohut orada yetişiyor.
Hemen başlayacağım. iki üç dakika sonra
O yaylı kol yürümede çok şey. Senli şey sabitleme ve hareketi yumuşatıyor işte şuradan.
Kimisi tabakta,
Bu kadar yemeğin üstüne bir kahve molası olmazsa olmazdı. Şimdi Affan'a geldik. Burası çok güzel. Ee, bayağı yüksek tavanlı, geniş, havadar bir yer. Ee, burada suvari kahvesi içiyoruz. Ben normalde çok Türk kahvesine alışık değilim. Çok içemiyorum. Eskiden daha çok içerdim. Bu aralar hiç içemiyorum ama bunu çok sevdim. Yumuşak geldi bana. Hem de şekersiz ve çok güzel. Ne aldın?
E, kilim aldım. Üç tane de fular aldım. İstanbul'da üzerine yüzde yirmi koyup <laughs> shop'umda bulabilirsin.
<laughs> Yalnız ben hiç fularlara bakmadım bile. Bak o da almış.
Aa, o kadar güzel ki hemen ben de bunu aldım.
Aa.
İpek. Bakın bir tane şöyle bir şey aldım. Ki bence muhteşem. Bir tane şöyle bir şey aldım.
Bakalım. Aa, bu da çok hoş.
Şu gördüğünüz.
Bu benim aldığım yatak örtüsüne benziyor.
Bir de şöyle bir şey aldım.
Harika.
Favorim galiba bu.
Güle güle kullan. Anadolu'da yapıldığı ilk bilinen cami bu camiymiş Hatay'daki. Caminin adı da Habib Neccar Camii'ymiş. Şu güzelliğe bakar mısınız? Avlusu, ağaçların altında. Bayıldım. Şimdi uzun çarşıya geldik. Galiba artık künefeciye gideceğiz. Künefeden önce araya bir sürü şey sıkıştırdık yine. Ee, devamlı yiyoruz ve yiyoruz, seyahatimiz son hızıyla devam ediyor. Yiyoruz ve dönüşte detoksa giriyoruz inşallah.
İkimizinki baksana ayıklanmış bile yani.
Ya künefe diye geldik, yine durduk yolda. Bu sefer de hurmalı kömbe yiyoruz. Şimdi Pınar'cığım neler aldık? Bana bir anlatır mısın?
Neler aldık? Ee, yeşil zahter aldık Halep usulü.
Evet.
Hı hı.
Sumak aldık ama arkadan aldık sumağı.
Sumak
<laughs>
Bir de kömbe baharatı aldık.
Batı geliyor, çok kaliteli.
Bunu keklere koyacağız özellikle.
Evet. Keke, pastaya, kömbe pastasına hepsine kullanabilirsiniz.
Hadi bakalım.
Tavsiye ederim. Yanında içinde hurmalı da yapabilirsiniz, cevizli de yapabilirsiniz. Yanında çayın içinde, şey çayın yanında misafirlere ikram edebilirsiniz.
İşte bu ya. Tüyoları da aldık. Tarifi de kaptık.
Tamamdır ya.
Tamamız.
Semir Bey siz misiniz?
Dedem Semir Bey.
Dedeniz, tamam.
Kendisi yıllardır bu işin içinde.
Neredeyiz? Semir Eraslan.
Son imparator. Hoş geldiniz.
Son imparator.
Evet, son imparator Semir Eraslan.
Denizciğim bu son öğününüz mü?
Son öğünümüz. Tatlı yiyip tatlı bitiriyoruz.
Sondan bir önceki mi? Ya harika. Hadi bakalım. Bunu da yiyeceğiz.
Evet.
Künefe dese.